Galatasaray'ın bu üç aylık lige verilen aradan sonraki doksan doksan beş dakikalık Rize Spor maçından başlamak istiyorum. Çünkü son ligdeki iki yüz dakikalık Galatasaray'ın yaşamış olduklarına bakarsak burada ansiklopedi yazarız. üç dört tane program konuşulur. Çünkü Rize'de başlayan işte Muslera'nın o beklenmedik sakatlığı ki tekrardan geçmiş olsun. Ondan sonra Andone'nin talihsiz sakatlığı, Donk'un cezalı olması, Adem'in cezalı olması, oynanan kötü futbol, geçmeyen dakikalar, alınan mağlubiyet. Sonra içerideki ilk maç. Bir umutla başlıyorsun, iyi paslaşmalar, Falcao'nun kaçırması, sonra eskiden duran top hastalığı, kornerlerden yenilen gol, yeniden akla negatifliğin geleceği bir duran top golü ve Muslera olsaydı acaba kurtarır mıydı konuşmalarıyla başlayan bir maç, bir sıfır mağlubiyetle başlıyorsun. Sonra beş dakikada iki tane muhteşem ara pası Falcao ile ve Feghouli ile, yok, Falcao ve Belhanda ile iki tane gol buluyorsun, iki bir öne geçiyorsun.
Belhanda'yı
Aa, her şey birden yoluna geliyor. İkinci yarı başlıyor. Sonra Belhanda ki gol dışında sahadaki performansına söylenilecek hiçbir şey yok. Zaten top kayıpları yapıyordu. Her zamanki Belhanda, taraftarını sinir eden bir Belhanda'ydı ki iyi ki tribünde taraftarlar yoktu, hani dua etsin. Geri pası. Bak öne oynar kaybedersin, o pasın telafisi olur. Ama geriye oynarken topu kaybedersen bunu yaşarsın. Ahmet Çalık'a orada hiçbir şey diyemem. İyi bile bir şey yaptı. Kırmızı kart gör deseler böyle bir pozisyonda gör der. Bütün teknik direktör, bütün taraftarlar. Böyle bir talihsizlikle devam ediyor ve golü yiyorsun. Oluyor. Sonra üç bir öne geçiyorsun. on kişiyken. Ya yediğin gol o kadar enteresan ki Falcao sakatlık yaşıyor, oyundan çıkıyor. dokuz kişi kalırken gol yiyorsun.
değiştiremiyorsun oyunu.
Değiştiremiyorsun. Ya bak ne kadar devam ediyor bak. Seri öyle bir gidiyor ki sanki bir olumsuzluğa bağlanılmış öyle gidiyor.
İki buçuk dakika falan dokuz kişi oynuyor Galatasaray. İki dakika.
Ve o an gol yiyorsun. Yani bu büyük bir hata, yani büyük takımın özellikle yapmayacağı bir hata ki sen on kişisin, bir kişi daha eksiliyor. Oyuncu oyunu alamıyorsun ve o an gol yiyorsun. Birden her şey değişiyor. Onun dışında üç üç oluyor son dakika, nabızlar yüz seksen, yüz doksan, e, gol iptal oluyor. Birden bütün taraftarlar seviniyor. Ama sonra belki son beş sene futbolda unutulan bir kural desen, herkesin diyeceği, kaleciler çok elinde tutuyor, altı saniye olayı niye çalmıyorlar deyip belki son beş sene, bak sadece Türkiye'de değil, İtalya'da, Almanya'da, Fransa'da, İngiltere'de, dünyanın her yerinde. Belki vardır.
Ugan, Uga, bak Uganda'da, Tanzanya, Etiyopya'da yok yani bunu.
Tamam, Uganda'da, Uganda'da dahil.
Dünyanın hiçbir yerinde bilmiyorum, benim görmedim, takip etmedim, belki vardır ama olmayacak bir olay yaşanıyor ve topu elinden geç çıkarttığı için endirekt serbest vuruş veriliyor. Hadi endirekt serbest vuruş verildi. Oradan kolay kolay gol olma ihtimali yok. Çünkü sekiz dokuz kişi baraja gidiyor kaleciyle. Kalenin önüne bir set çekiliyor. Kısa bir oynama ve yapılan penaltı. Nabız iyicene yükseliyor. Artık Galatasaray taraftarının nabızı iki yüz iki yüz. Büyük şok üstüne şoklar yani. Hani hakikaten ansiklopedi yazarsın. Bu kadarı bir maçta olmaz. Bir sezonda olur toplarsan bir maçta yaşanılan olay. Vallahi bilmiyorum yani kimisi neler yaptı bu hani sezon sonunda çok şey anlatılır bu anlamla ilgili taraftarların neler yaşadığı yani. Tahmin bile edemiyorum şu an yani.
Ya ben bir ara şey dedim.
Büyük hikayeler vardır.
Türbünlerdeki kartonlar dile gelecek, bir şeyler anlatmaya çalışacak dedim.
Neredeyse geldiler. Bak o penaltıyı verdi ya, yayıncı kuruluş Okan'ı gösterdi. Yemin ediyorum sana kaç milyon Galatasaray taraftarı vardır? yirmi yirmi beş milyon değil mi? Hepsi saydı. bin bir, iki bin bir, üç bin bir, dört bin bir, beş bin bir, altı bin bir diye saydı.
E biz saydık burada.
Ama saydıklarında da biraz gecikme var mı?
Var.
Bence var. Yapmayacaksın. Ya vur taça. Vur kendi kornerine ama o dakikada o top o kadar tutma. Hakem de verdi. Beklenilmez bir şey. Dediğim gibi beş senede görmedim. Ama inanılmaz bir maç oldu. Olan ne oldu? Olan şu an Galatasaray'a oldu. Ve sekiz puan geride şu an Başakşehir'in. Trabzonspor'un da bir maçı eksik. Yendiği takdirde Trabzonspor'la da sekiz puan. Evet, onlara karşı oynayacak. Haftaya Başakşehir'e, ondan sonra Trabzonspor'a karşı ama yüzde seksen şampiyonluktan uzaklaştı yani.